Hürriyet, Semih ve Broncos baba oğul gibi. Esas <laughs> ya arkadaşlar bu haberlerin hepsi Van Bronckhorst'u gönderme haberleri.
Ya <laughs> teknik direktörle futbol. Ya teknik direktörle futbolcuya ne oldu şimdi anlamadım ki ya. Niye baba oğul olsun?
Durup dururken niye baba oğul oluyoruz ya?
Herkesin babası var, annesi var, efendim onun çocuğu var, işte evladı var. Yani ya futbolcu şey ilişkisini zedelemeyelim. Futbolcu teknik adam ilişkisini. Hoca öğrenci ilişkisi bile değil ya bu.
Ayrıca birbirini Ayrıca birbirini sevmek zorunda falan değilsin. Haberi okuyalım.
Değilsin ya.
Beşiktaşlı futbolcunun menajeri Murat Teber. <laughs>
Murat kardeşimiz evet.
Tanıyor musun Murat?
Tabii tabii.
Ben tanımam.
Şeyden avukattır kendisi.
Ee, spekülasyonlara noktayı koydu.
Eğer o Murat Teber'se yanılmıyorsam.
Murat Teber diyor.
Evet evet. Ya bir sürü olabilir ya. Benden de bir sürü var ya, bir sürü Cem Dizdar.
Semih Kılıçsoy ve Van Bronckhorst baba oğul gibiler, sorun yok. Çok sayıda Avrupa Kulübü'nün izlediği Semih Kılıçsoy'un oynadığı süreler azaldığı için Van Bronckhorst'ta sorun yaşadığı iddiasının doğru olmadığını belirten Teber, Semih Van Bronckhorst baba oğul ilişkisi gibi ifadesini kullandı. Arkadaşlar bizim pirimiz, çok sevdiğimiz abimiz, büyüğümüz ama aynı zamanda da programcımız sevgili Mustafa Deniz hocamızın harika bir lafı vardır. Ee, ben onu hiçbir zaman aklımdan çıkartmam ve e, mütevazı yöneticilik kariyerimizde de bakın Mustafa Hoca der ki, tabii ki isim vermeyeceğim. Hayatımda en az sevdiğim iki oyuncuya en çok formayı verdim. Hayatımda en az sevdiğim iki oyuncuya
Yani duygusal olarak yakınlık hissetmedim değil mi?
en çok formayı verdim. Yani bu ilişkileri baba, oğul, anne, kız, abi, kardeş yapmayın ne olur. Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi de bu abi.
Futbolcu bu ya. O. Yani Eden Hazard için şey derler. Yani çok kapalı bir çocuk. <clears throat> Çok böyle <clears throat> dünya ile ilişkisi yok ama oyuncu yani. İşte hocanın istediklerini yapan oyuncu. Şimdi hoca bir şey anlatacak, bir şablonu var. Onu uygulayan onun için iyi oyuncudur. Şimdi buna baba oğul diye bakmak yerine hocanın istediğini uygulayan, uygulayamayan oyuncu diye baksak sanki daha doğru yerden yaklaşacağız konuya.
Benim yani bu meseleyi baba, oğul falan filan Bahtiyar'ın sabrı taşmış abi. O da Milliyet'te var haber.
Niye?
Niye?
İşte şeye Zenit'e gidecekmiş, gitmemiş. E gitseymiş.
Rusya'ya dönmek istemediği için sezon başında Zenit'ten gelen teklifi geri çeviren Kazak futbolcunun Beşiktaş'ta şans bulamamasının yüzünden mutsuz olduğu devre arası takımlar ayrımına hazırlandığı iddia ediliyor. Neydi abi meşhur şey? Yürüseymiş.
E tabii yani.
<laughs> Ya bu kadar basit lan.
Ya tamam gidecekse gider. Ya öyle kolay değil bu sözleşmelerden çıkmak da. Şimdi mesele bu haberleri nereden okumamız gerektiği. Bu haberlerin hepsi bu kadar huzursuz bir takım.
Nereden?
Deminki haberi oku. Galatasaray'da işler iyi gidiyor. Wilfried Zaha'lar, Ndombele'ler onlar gitti. Yani ne taktik var, ne taktik var, ne antrenman var. Gülücük yetiyor takıma diyor yani. Takımın yüzü gülerse oynar diyor. Tabii ki mutluluk önemli bir parametre burada. Yani bir arada olma fikri önemli bir parametre ama büyük ihtimalle Wilfried Zaha da komik bir çocuktur.
Yani toplantılarda, arkadaşlık ilişkilerinde belki en Ndombele de eğlenceli birisidir, bilmiyorum. Şimdi bu haberlerin bana anlattığı şey şu. Bu bir odun var böyle kuru meşe odunu. Bir de yukarıda tencere var, su, suyu kaynatıyorlar.
Şöyle odun da burada duruyor değil mi abi?
Yok, o böyle vurmak için değil, ateşe atmak için. Yani kuzineye, sobaya tabii yok yok.
Vurma sırası gelmeyecek mi?
O suyu suyu ısıtmak için yapılıyor. Bak üç maç dokuz puan. Bu hafta en çok okuduğum, Beşiktaş için en çok okuduğum şey üç maç, üç maç dokuz puan. Mutsuz Salih, mutsuz Semih, mutsuz Bahtiyar, hep mutsuzlar. Çünkü oynayamıyorlar. Ya kaç kişilik takım bu? on yedi on sekiz kişiyle mi oynayacaklar?
Kod adı Bahtiyar olmasın?
E neyse artık. Yani bunlar biraz böyle Van Bronckhorst çevresinde şeyde yapıldığı gibi. Valerien Ismael'de de böyle bir dalga yapıp örülmüştü biliyorsun.
Ya.
Bir dalga bir örülmüştü. Sonra iki yakası bir araya gelmedi takımında, hocanın da. Herhalde geçen seneki e, yaşananlardan pek şey almamış Beşiktaş.
Hoca değiştirmenin
Evet evet yani hiç böyle oralı da değiller. Biri gelecek, Şenol Güneş gelecek, bizi kurtaracak. Geldi kurtaramadı. Neydi o şeyde hiç Azerbaycan'da hiç kazanamadı ya Portekiz'de hoca.
Fernando Santos.
Fernando Santos olmadı. Serdar Topraktepe olmadı. Rıza Çalımbay olmadı. Yani ya insan aynı şeyin üzerine bu kadar gider, sıklıkla gider mi?
Geçen sene iki, se iki Serdar Topraktepe olmak üzere Beşiktaş altı hoca ile çalıştı geçen sezon. iki Serdar Topraktepe, Burak Yılmaz üç, Santos dört, Rıza Hoca beş, Şenol Hoca altı hoca ile çalıştı. Serdar Topraktepe iki kere soruyorsun. Bir, iki defa geldi. altı hoca ile çalıştı Beşiktaş. Ve neydi?
Yani hiç hiçbir alınmaz ya.
Tarihten ders alınsaydı tarih tekerrür eder miydi? Kimin lafıydı?
Ya etmiyor, tekerrür de etmiyor. Başka bir olay yaşanıyor ama ya hiçbir bir şey öğrenilmiyor. Yani üç hafta önce yazılanlara bak Van Bronckhorst için. Ya da dokuzuncu haftaya geldik. Şimdi oluşturulan atmosfere bak. Gidecekmiş yani. Hemen bak çıkartacaksın. Gidecek misin çocuğu?
Ver bonservisini.
Bu, bu da <laughs> ya ver gitsin. Kim getiriyorsa al gitsin. Ya geldi şeye. Chelsea'ye geldi değil mi hoca?
Ya devre arasında gitseymiş.
Chelsea'ye geldi hoca. Ya böyle takım mı olur? Ben anlamam dedi. Oydu buydu meşhur adamlar.
kırk bir oyuncu değil mi?
Hepsi dedi şeye yan tarafa bakmayacağım bile. Şurada yirmi iki yirmi üç kişiyle çalışacağız. Şunları bir çıkartın bizim hayatımızdan dedi. Ya gitsinler yanında çalışın. Ben görmem bile bakmam dedi. Ya söylediği oyuncular hani şu anda bizim ülkede adı geçse posterini dağıtsan kapış kapış gidilir gider piyasada. Dedi ya ben bakmam o işe. Futbol antrenmandır dedi. Şimdi hoca sana antrenman yaptırmak istiyor. Ya bu Salih Uçan'ın neyi eksik diyorsun? Neyi fazla diyen çünkü soru şu ya neyi fazla? Hani sorumuz bu. Neyi eksik? Neyi fazla? Bilmiyorsun. Semih Kılıçsoy geçen sene çok gol attı. Te- bu kadar teknik adam.
Altı hoca.
Yani ne oldu bunlar? Yani bir, bir veriye mi bakıyoruz? Sek mi? Yetiyor mu bize? Gol atmamış, hiç gol atmadan yıllarca takımlarda zaman geçirmiş oyuncular var. Hiç gol atmıyorlar. Yani bizim buraya getirseydin o Javier Mascherano denen muazzam oyuncuyu, yemin ediyorum yüzüne bakmazlardı. Onca sene Barcelona'da şu önde oyun, çizgi oyunu, kaleciden uzaklaşarak oynama meselesinin temel karakteriydi. Adamın bir tane garibanın golü var, o da penaltıdan attı. Takımın eğlence konusu olmuştu. O bile güldü kendi haline yani. Ya oyun bambaşka bir yere gitmiş, bambaşka mühendislikleri var. Ya hala birisine belli ki Van Bronckhorst'la ilgili bayağı bir şey yapıyor. Bir teker dönüyor içeride. Çünkü ben o Atilla abinin geçen gün, geçen hafta yazdığı, bu hafta mıydı? Bu haftanın başında mıydı? Geçen hafta mıydı?
Bir önceki hafta, bir önceki hafta.
Evet. O orada yazdıklarından ben çok ayrılamıyorum. Bazı Beşiktaş'ı yakından takip eden gazeteciler, efendim Beşiktaş'taki eski futbolcular, kenarda sessiz sakin duran Feyyaz Uçar, Samet Aybaba.
Samet Aybaba ikilisi.
Yani bütün o yazı bence çok açıklayıcı yani.
Evet.
Duruma dair çok ipucu barındıran bir yazıydı.
Şimdi